üç. Doğrusal farksızlık eğrisi. Şimdi burada birkaç tane önemli şey var. Unutmayın, bir farksızlık eğrisi bir eksene değiyorsa o eksendeki mal tek başına tüm faydayı sağlıyor demektir. Bakın bu E noktası için de geçerli. X malı tek başına tüm faydayı sağlar. Bunu isterseniz not olarak da ben şöyle ekleyeyim. Bir farksızlık eğrisi eksene değiyorsa o eksendeki mal tek başına bütün faydayı sağlar. Bunu unutmayın. Bu çok işinize yarayacak bir bilgi. Bir süre sonra özellikle çok daha fazla işinize yarar. Devam edelim. Y malı tek başına tüm faydayı sağlar. Burada da aynı şey X malı için. Burada eksenler olarak da şöyle yaparız. Ee, yerlerini belirlemek için Y, X'ten sıfır, Y'den on. Burası ise X malı tek başına tüm faydayı sağlar diyoruz yine. Burada da şöyle şey yazılır. X'ten yirmi, Y'den sıfır. Şimdi burada üzerinde gezinelim. Mesela A'dan B'ye geçerken ne yapıyoruz? dört birim daha fazla tüketebilmek için iki birim vazgeçiyoruz, değil mi? Sonra B'den C'ye geçerken de aynı mantıkla dört birim daha fazla tüketebilmek için iki birim vazgeçiyoruz. O zaman sabit bir marjinal ikameden bahsedebilir miyim burada? Yani hepsi için marjinal ikame oranı kaç burada? iki bölü dörtten sıfır virgül beş. Eksi mi artı mı? Eksi. Hepsi için geçer değil mi? Burada çünkü hemen bunu buraya yazayım. Burada marjinal ikame oranı sabittir. Hepsi için de aynıdır. Peki devam edelim. Aynı mantıkla fırsat maliyeti de sabit. Kullanılan fonksiyonu konuşalım. Burada kullanılan fonksiyon doğrusal bir fonksiyondur. Örneğin u eşittir iki x artı beş y verildiyse bu doğrusal bir fonksiyondur. Burada mallar tam ikamedir. Coca-Cola, Pepsi-Cola, bal reçel, esmer şeker, beyaz şeker. Dirsekli farksızlık eğrisi. Bu da çok kullanılan bir farksızlık eğrisi türü. Buna ne tip diyorlar bir de? Y bir ve X bir aldık. Dirsekli Leontief. Burada mallar tamamlayıcı olduğu için marjinal ikame oranı sıfır.
Şimdi burada marjinal ikame oranı neden sıfır? Çünkü bir ikame yok. Şimdi burada örneğini yazayım. En çok karşınıza bu çıkacak. Ayakkabının sağ teki, sol teki. Bunu çeşitlendirebiliriz gerçekten. Yani birlikte kullanılan tamamlayıcı unsurların birçoğu burada geçerli. Sadece spesifik durumları oluyor. İşte telefon şarj aleti birebir oluyor genelde. Gömlek kravat çok güzel örnek. Çünkü iki kravat bir gömlek işe yaramaz. Burada marjinal ikame sıfır olduğu için fırsat maliyeti de yok. Bunun bir fonksiyonu var. Örneklere orada tekrar döneceğim. Kullanılan fonksiyonunu yazalım bunu. U eşittir minimum A X ve B Y formunda. Arada çarpı yok, artı yok, virgül var. Şimdi buradaki minimum neyi ifade ediyor? Bir onu konuşalım beraber. A X ve B Y'den küçük olan tüketimin belirleyicisidir demek. Yani A X küçükse X malı, B Y küçükse Y malı. Örnek vereyim. üç gömlek, beş kravat var. Kaç kullanılabilir gömlek kravat çiftiniz var? Giyilebilir kaç çiftiniz var? Giyilebilir üç gömlek kravat eşi olur. Anlatabildim mi? Bu ayakkabı için de geçerli. üç sağ tek, beş sol tek varsa üç çift ayakkabınız var demek. Şimdi burada şuraya A noktası, buraya da B noktası diyelim. Y'yi arttıralım. Y'yi arttırdığım zaman toplam fayda artıyor mu azalıyor mu burada? Yani A'da mı fayda daha yüksek, B'de mi daha yüksek? Burada toplam fayda değişmemiş. Yani A'da toplam fayda yüz ise B'de de yüz. Marjinal fayda Y'nin formülü nedir? Toplam fayda değişimi bölü Y miktarı değişimi değil mi? Toplam fayda ne kadar değişiyor? Sıfır. Delta Y istediği kadar değişsin. Sıfırın bir sayıya bölümü sıfırdır. Aynı şey marjinal fayda X için de geçerlidir. Yani X'in kullanımı arttığında toplam fayda değişmediğinden toplam faydadaki değişim bölü X malındaki değişimle elde edilen X'in marjinal faydası da sıfırdır. Lütfen bunu unutmayın. Peki bu kullanılan fonksiyonun adını da en son yazayım. Ondan sonra buraya geçelim. Bu fonksiyonun adı Leontief tipi fonksiyondur. Bir sonraki fonksiyon türüne geçeceğim.